Bugün sizlerle Friday Night Funkin' oynayacağız. Tabii çok sesim duyulmayabilir çünkü oyunun sesi yüksek olduğu için çok duyulmuyor. Ben de ayarlardan kısmayı deneyeceğim, çalışacağım. Şöyle bir kısmayı deneyelim biraz. Bu mu? Nerede? Aa, yanlışlıkla çıktık. Neyse. Tabii ki de hangisine gireceğimi biliyorsunuzdur artık. Küfürleri geçelim.
Three, two, one, go!
Ama kötü oynayabilirim çünkü acayip kasıyor. Kasıyor ve biraz da bak mesela dediğim gibi kasıyor. Çok kasıyor, acayip kasıyor arkadaşlar. Bir dakika tekrar başlayalım.
Three, two, one,
Başladığımız gibi kastı. Arkadaşlar eskiden benim eski bir arkadaşım bana güzel bir karakter vermişti. Şu karakteri değiştirmişti. Hatta videomda da görebilirsiniz. Şarkı aklımda kaldı. Allah bilir kaç kez girdim buna. yirmi tur falan olmuş. Diğerlerine hiç girmemişim. Sonra beraber neydi? Skorlarına bakarız. Diğerleri de sıfır, sadece bunun skorunu yüksek. Ve bu da sekizinci. Neydi neydi? Weekend bir vardı tane. No. O. Bu oyunda nedense çok kasıyor telefonu. İngilizcesi iyi olan arkadaşım için, yani YouTube'da emoji olarak ablam için çevirsin bakalım bize.
Pretty tight bars for a little dude who's simping over an ugly, boring little teenager that wears her mom's clothes. <laughs>
Arkadaşlar öyle derken yani ablam derken o şey vardı yani. Emoji Cat Hana. Hana mıydı? Hana mıydı? Neydi? O kanalı bahsediyorum. Zaten hep yorum atıyor, görmüşsünüzdür belki. yirmi sekiz yaptık hemen.
Sırada biri de Poco'yla gireriz maça. Poco'yu dokunmayı istemiyorum. Sevmiyorum onu. Çok gıcık bir karakter. Lütfen arkadaşıma göstermiştim nedenini nefret ettiğimi. Şey diyecek kalmadı ki aklımda. Ne desem bilmiyorum ki. Hiç de zor değil ki. Challenge yapılardan biri en zor haline gelebilir. Zor değil, en zor. Ha, bu da bitti zaten. Aa, bitmiş. Bitti sanıyordum. Ne veriyor bu bize ya? Çok zor gelecek arkadaşlar. Neyse benim için sonra zaten bilmiyorum. Bitti. Üçe geçtik. Son üç.
God effing damn it. Well played, you little shit. But this is war, and in war, people die.
Biraz küfür var, pardon.
Men, get ready to fire.
Zaten ben bunun küfür olduğunu eminim.
Sorry, no prom for you this year.
Videodan izledim gördüm küfür olduğunu.
<laughs>
Aha geldi bizim silahlı elemanımız.
Ah, uh, look who it is, your sexually ambiguous, angry little friend.
Pis Pico.
Don't you have a school to shoot up? There's one way to settle this. Let's rock, you little... You little...
İngilizce bilen arkadaşlarımız keşke hayatta olmasaydım diyor. Hmm, pislik. Anlamıyorum. Şu bizim karakterimizin ve kucağımızdaki karakterlerin ismi çok benziyor. Baksanıza. Mesela bizim karakterimizin ismi Boyfriend. Aa, onunla basamadım. Şunun ismi, şu elemanın ismi Boyfriend. Benimki Girlfriend.
Çok benziyorlar. Ama daha ben oynamadan önce bir de benzeyen bir karakter daha varmış. Böyle saçı uzun, mavi saçlı. Ama kaldırılmış herhalde, bir de bizim karaktere çok benziyormuş.
Pretty good.
Bir şey anlamadınız değil mi? Aa, onu nasıl kaçırdım ben? Bastım tuşlara saymadı. Pislik. Pislik. Pislik derken yanlışlıkla küfür ettim. Bitti. on milyon kez oynadığım için ne zaman bittiğini anlarım. Şimdi bir de skorlarına bakalım bunların. Beraber söz vermiştim. Puanımız işte dediğim gibi adımın ismi tam yazmayı. Kaç almışız? seksen altı. Sınav mı bu ya seksen altı? Neyse. Hadi ama bu bir saat duruyor. Gıcığıma kaçıyor ya. Heh. <laughs>
Coffee.
Coffee. Geç geç geç. Şöyle. Şimdi en baştan başlayalım. Bakın arkadaşlar. Bunda puan var. Level. Skorumuz var bunda. Bunda yok. Bunda, bunda varmış. Bunda yok. Bunu zaten hayatta oynamam. Bunda yok. Bunda yok. Zaten bunu da sevmiyorum. Bunda var. Kardeşimin sevdiği karakter olduğu için var. Bu da bu tabii olacak. Bu da var. Şimdi Frepo'ya girelim. Arkadaşlar siz Upredet miydi neydi onu aldınız mı? Şimdi bir de bununla oynayalım. Kesinlikle kalp görmediniz. Ablamız pro olduğu için bunu yapar. Hay basamadım. Bir de pro ya ona bile basıp duruyor. Oh my god, oh my god.
En sevdiğim bölüme geldik. Burası çok güzel. Hı? Bitti mi? Aa, acayip hızlı bitti lan. Oh my god. Geçelim. Görmek istemiyorum zaten. Ayıp ama. Bir de Pico ile girecektik. Hadi artık ha. Hmm, hangisini oynayalım? Bunu bunu oynayalım, sonra iki oynayalım, sonra iki. bir üç iki. Öyle olsun. bir iki üç olmasın. Niye bu kadar yavaş ya? Of. Yavaş olunca çok kazanamıyorum. Acayip yavaş geliyor ya. Ben şöyle kasayım. Çok kasıyor. Acayip kasıyor şu an kasıyor. Aa, basamadım. Ya kasıyor oyunu. Görmüşsünüzdür belki. Video çekiyorum diye gözükmüyor da olabilir yani. Oh my god, oh my god. Tahminim bu oyunu kaç yıldır oynuyor? Hmm, daha yeni yükledim. Bilmiyorum, belki yükledim. Ay ne oldu lan? Buraya iki kez bastım. Bir kez basmamız lazım.
Garanti. Geç. Senin silahlarını izleyemem. Ya yeter. Bırak beni. Bu elin
Coffee.
Alkış alkışınızı efendim. Bitiriyorum. Bay bay.
Rice.
Şu interneti kapatayım ben bir. Oh my god. Çin çin çin. <laughs> Şimdi bir de üçe girecektik. Hiç sevmediğim. Hiç sevmiyorum ama. Yazık benim adama ya. Of, geberiyor benim adam.
Back for some tasty revenge, huh? Oh, that's cute.
Beraber göreceğiz şimdi.
Boys, light 'em up.
Geberiyor bu yazıkcağızım. Salak, niye bakıyorsun ona ya?
Oh, come on. Who the f is this knockoff? All right, all right.
Sonunda kaçtı, yoksa direkt başta geberirdi.
Three, two, one, go!
Ay kastı kastı arkadaşlar, bir dakika. Aha.
Three, two, one, go!
Ha, şimdi oldu. Ya gene kastı yarabbim yeter. Bir de maçtayken önüme duvarı çıkıyormuş. <laughs> Arkadaşlar benim adam biraz geberiyor, şimdi yaklaştı. Size biliyorum içgüdülerimle. Oh, oh my god. Aha geldi. Bizim adam Allah rahmet eylesin şimdi. Ona bir dua okuyalım. Kur'an-ı Kerim'i olan biri dua okusun.
Up, redhead.
Allah rahmet eylesin. Pis kız. Oha. Adam çok sert az önce, gördünüz mü? Ama hayır bu ne? Kaç kaç. Acayip hızlı.
Pretty good.
Gitti şükür yarabbim. Pislik. Geri zekalı. Piko.
Singing that was cool and all, but I just want to let you know that was insanely painful.
Salak kız. İsmini bilmiyorum. Hmm, çolaklar bir de gülüyorlar.
Assholes.
Sinirim bozuldu. Çıkamıyor muyuz ya? Çıktık. Şimdi hikayeye gireceğiz. Pislik. Geri zekalı. Ay ne oldu lan? Ağzım bozuldu telefon. Gıcık. Ben seni gebertirim ha.
Three, two, one, go!
Hmm, pislik. Tamam yeter. Çok alay ettik galiba. Hmm. Kaçırdım. Parmağım acıdı ya. Kaçırdım diye yanlışlıkla çarptım. Parmağım parmağım parmağım. Kaçırdın mı sen? Ay. Burası çok güzel ya. Burası çok fena ya. Ay. Kızlar şuna yapıyor kendi kendine. Of kaçırdım kaçırdım. Bitsin artık. Bitir artık şunu. Hadi hadi. Bitir. Ya zaten oyun sesi yok ki. Kendisi bitiyor şarkı. Yani çok uzakta şarkı. Bu şarkı çalarken bıraksa. He he yeter. Parmaklarım koptu. Çok acıyor gerçekten.
Hop diye bitirdik. Bitti. Geç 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 geç. Lütfen geç. Ve çıkarttık. Ve böylelikle videomuzu da bitirmiş olduk. Ee, bunun gibi bu oyunun konuşamadım. Friday Night Funkin'de oynamamı istediğiniz karakter varsa yorumları yazın. Hemen o videoyu çekip atarım. O zaman sizi öptüm. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.